Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kadife ipten bot yapımında örgü tabanı nasıl yaparız onu paylaşacağım. Tamamen kendim sayılarını ve ilmeklerini, trabzanlarını, sayılarını ayarlamış olduğum bir tabanlık ölçüsüdür. İkili trabzan sadece burun ve topukta bazen bazı sıralarda daha doğrusu kullanacağız ve diğer türlü tamamını yalancı sık iğne ve sık iğne olarak öreceğiz. Sizler de bu tabanlıkla beraber lastik modeli ya da herhangi bir bot modelini bunun üzerine uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok hoş ve güzel duran bir tabanlık modeli oldu. Ben bugün sizlere 38 numara tabanlığın yapılışını paylaşacağım. Başka zamanlarda eğer yine tabanlıklı farklı numaralarda örersem onların da tabanlığının nasıl örüldüğünü farklı numaraların yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Fırsat bulduğum sürece. Evet, şimdi bu kadife iple birlikte tabanlığımız nasıl yapılıyor? Hemen onun yapımına başlayalım. Şöyle kullandığım tabanlığı da göstereyim bu şekilde. Şöyle içi böyle, dışı da bu şekilde kaymaz tabanlıkların üzerine göre yapacağım. Şimdi bu şekilde ve tığ olarak da 4 numara tığ kullanıyorum kadife ip için. Çünkü böyle çok aşırı sıkı bir elim yok. Onun için bir tık ince tığ kullanmayı tercih ediyorum. Evet, yapılışına başlayalım şimdi. Evet, botumuzun öncelikle iç kısımdaki örgü tabanından başlıyoruz. Şöyle toplamda 29 tane zincir çekiyorum. Çok aşırı sıkı zincirler çekmiyorum. Bu sabitlediğim ilmeğimi saymıyorum. Ve böyle bol bir şekilde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 28 ve 29 tane zincirimi çektim. 14 tane sık iğne yapıyorum. Şöyle döndüğüm zaman şu ilk boşluğa değil bir sonrakine batıyorum. Direkt bir yanındakine batıyorum. Her zincirin içine sırayla sayıyorum. 2, şöyle 4, 5, 6, aşırı sıkı yapmıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane. 14 sık iğneden sonra 14 tane de yalancı sık iğne yapıyorum. Yani tığımı doluyorum. Tekrar sıradakine burada yine birden başlıyorum. Tığımı doladıktan sonra battım. 3 ilmeğim var. 3'ünü bir çekiyorum. 1. Yanındakine battım. 2, 3, 4, 5. Şu tığınızdaki ilmeğinizi hafif gevşek yapın. Şu kenarları kasma yapmasın. 6, şu an 10 tane yaptım. 11, 12, 13 ve 14 tane. Şimdi bu 14. batmış olduğum yere 6 tane burun kısmı için dolgu yapacağım. Tekrar doluyorum. Şu 14. ilmeğimin içine bir kere daha doldum. Bu 14.'yü bir sayıyorum. Yani bununla birlikte 1, 2, aynı boşluğa 3, aynı boşluğa 4, 5, 6. 6 tane yalancı sık iğneyi aynı boşluğun içine yaptım. Bu 14. de dahil. Şimdi yine karşı taraflarına batarak aynı sayıları uyguluyorum. Burada sonuncu 14.'yü saymıştık. Bu altının içine dahildi. Şimdi burada sonuncu battığım ilmeğim 1. Hemen yanındakine tekrar batıyorum. 2, 3, 4, 5. Sırayla hepsine batıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Burada mutlaka sayılarınızı sayın. Çünkü iki tabanlığınız eşit olmaz. Sayılarınız bir fazla bir eksik olursa. 14 tane yalancı sık iğnemi yaptım. Şimdi sırasıyla 14 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 14 tane de sık iğne olarak yaptım, geldim. Şu topuk kısmındaki kalan ilmeğime 3 tane sık iğne yapıyorum. 14 tane haricinde 1, 2, 3. Burada başlangıçta olan ilmeğime şöyle batıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum. Ve bu şekilde ilk sıramızı tamamladık. Şimdi ikinci sıraya başlıyorum. Burada şöyle ikiye katladığımda tam orta kısmına kadar yine sık iğne ile geleceğim. Saymıyorum artık buradan sonra. Şu yarıya kadar sık iğne olarak geliyorum. Tam zincir çektiğimin şöyle dibine batıyorum. Ve buradan bütün sık iğne tepelerine sık iğne uygulayarak devam ediyorum. Tabanlığımın yarısına kadar. Taban kısmını aşırı derecede sıkı örmüyorum. Çok sıkı örerseniz tabanlığınız küçük olacaktır. Aşırı derecede sıkı örüyorsanız eğer tığınızın numarasını büyütebilirsiniz. Şöyle bir miktar ördüm. Evet, yarıya kadar geldim. Şimdi buradan itibaren yine yalancı sık iğne yapıyorum. Şu burun kısmındaki arttırmalarıma kadar. Tığımı doladım ve devam ediyorum bu şekilde. Aralarındaki boşlukları değil, şöyle tepelere batıyoruz.
Tığım biraz çıkabiliyor bazen. Çok böyle çektirerek örmek istemiyorum. O yüzden tığım bir tık ince. Burun kısmındaki 6 tane arttırmama geldim. Yani aynı boşluğa batmıştım şöyle. Bakın burada baktığınızda şöyle belli oluyor. Buradaki 6 tanenin ilkine ikili dolgu olarak başlayacağım. Şöyle ilk boşluğuma zaten yalancı sık iğne bir tane yaptım. Şimdi ikili trabzan olarak yapacağım. Bu 6 tanenin ilkini yalancı sık iğne yaptım. İkincisine tığımı dolayıp aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yani iki kere de çıkıyorum. Tığımı doladım. Yanındaki trabzan tepesine burada iki tane dolgu yaptık. Aynı boşluğa. Aynı yere, pardon, yanındaki boşluğa battım. Çıktım. İkisini bir, ikisini bir, ikili trabzan yapıyorum. Tekrar dolayıp aynı boşluğa batıyorum ve yine ikili trabzan. Buradaki 6 tane aynı yere battığımız ilmeğimizi üst sırada ikili trabzan olarak yapacağız. Burun kısmı biraz daha uzun olsun diye, kasma yapmasın diye. Burada her birine şimdi ikişerli batarak devam ediyorum. İkili trabzan olarak. Şöyle bakalım hemen. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzanı aynı yere yapmışım. 6 tane olması gerekiyor. Ve bu 6.'nın sonuncusunu da yalancı sık iğne olarak yapıyorum. Yani şöyle saydığımızda 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ikili trabzan olarak burun kısmında arttırma ilmeklerimizi ördük. Ben baştaki, yani ilk arttırmanın başındakini de yalancı sık iğne yapıyorum. Sonra ikili trabzan. Son arttırmanın sonuncusunu da yalancı sık iğne olarak örüyorum. Şimdi yine yarıya kadar bütün ilmeklerimi yalancı sık iğne olarak yapıyorum. Karşılıklı gelecek şekilde sık iğne yaptığım yerleri de o şekilde sık iğne olarak topuktaki 3 tane dolguma kadar geliyorum.
Evet, topuktayım şöyle. Bakın şuradan baktığınızda şurası başlangıç yeri. 1, 2, 3 tane. Bunu da sık iğne yapıyorum. Şimdi burada topuktaki 3 taneyi ikili olarak dolgu yapacağım. Burada şimdi yine sık iğne de bitirdim. Bu arttırmaların ilkini tığımı doladım, yalancı sık iğne yapıyorum. Tığımı doladım, aynı yere batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yani sık iğneden ikili trabzana geçişi burada ilk dolgusunu yalancı sık iğne olarak yaptım. Tekrar yanındakine batıyorum. Yine ikili trabzan yaptım. Aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan. Bu ikinci dolgumdu. İkili doldurdum. Yanındakine tekrar batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Ve bu sonuncu ikili trabzanım. Onun için bunu yalancı sık iğne yaptım. Şöyle. 1, 2, 3 taneye üçlü dolgu yaptık. Yani ikişerli dolgu yaptık. İlkinin çubuğunu yalancı sık iğne, sonra ikili trabzan olarak doldum. Sonuncusunda yalancı sık iğne yaptım. İkili trabzandan buradaki sık iğneye rahat bir iniş olsun diye ve burada başlangıç olan şu sık iğnemin içine battım. Kaydırma tekniğiyle kaydırdım ve bir tane zincir çekiyorum. Şimdi 3. sıradayız. Yarıya kadar yine sık iğne olarak geleceğim. Sonra yine yalancı sık iğne olarak yapacağım. İlk boşluğuna batıyorum her zaman zincir çektiğimin. Buradan devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle tam ortalıyorum. Burada nereye kadar sık iğne olarak geliyorum? Bunu ben şöyle ayarlıyorum. Bu tabanlığın şurası daha dar, burası daha geniş. Şöyle geniş olan kısma kadar sık iğne geliyorum. Bu genişleyen kısımda yalancı sık iğne olarak başlıyorum. Bu şekilde ayarlamamı yapıyorum. Şimdi tekrar devam ediyorum. O da yarısına kadar falan geliyor.
Burayı yine hızlıca bir geçeyim. Evet, tekrar yalancı sık iğneye başlıyorum. Burundaki arttırma yerlerine kadar bu şekilde geleceğim. Orada yine arttırmamızı yapacağız. Evet, alt sıradaki arttırma yerlerine kadar şöyle geldim. Şimdi bakın burada ikili dolgu yaptığım yerdeyim. Burada şimdi sadece şu ikili dolgunun orta kısmına iki tane dolgu yapacağız. Aynı boşluğa battığım iki dolgum. Bunun burada ortasına hemen batıyorum yine. Yalancı sık iğne olarak ilkini yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İkili trabzana geçiş yapıyorum. Sadece arttırma yerlerini ikili trabzan yapıyorum. Ön kısmını uzatmak için. Tığımı doladım. Yanındaki ilmeğe tek batıyorum. Bir tek bir çift olarak batacağız. Çift battıklarımız alt sırada aynı yere battığımız şu ikili dolgunun ortasına denk gelecek. Şimdi yine buraya iki tane ikili dolguyu aynı yere yapıyorum. Yanındakine tek yapıyorum. Yanındakine çift. Tekrar yanındakine tek yapıyorum. Yanındakine çift dolgu. Bir tek ve bir çift. Bir tane daha kaldı. Şöyle. Bir tane tek ve yanındakine bir çift ikili dolgu. Şimdi burada şöyle kontrol edelim. Bakın burada başlangıç olarak aynı yere battığım ikili dolgum var. Bu bir. İkinci ikili dolgum 3.
4, 5 ve 6. Aynı yere battığımız ikili dolgularımız her sırada 6 tane olacak. Çünkü en altta altılı olarak başlamıştık. 6 tane yaptım. Ama ben en sonuncuyu yalancı sık iğne yapıyordum. Burayı ikili trabzan yapmışım. Söktüm onu. Son arttırmamın olduğu yere batıyorum. İkili trabzan değil, yalancı sık iğne olarak yaptım. Ve yanından yalancı sık iğne olarak sık iğne yaptığım yarısına kadar tekrar geliyorum. Evet, yalancı sık iğneyi yarıya kadar geldim. Kalanını sık iğne olarak bütün alttaki ilmeklerin tepelerine battım. Şimdi burada yine topuktaki 1, 2, 3 tane arttırmamın olduğu yere geldim. Burada da yine şu aynı yere battığım iki dolgunun ortasında arttırmayı yapacağım. Hemen ortasına kadar geliyorum. Bir öncesinde yine sık iğne yaptım. Burada ortasına yalancı sık iğne yapıyorum. Dolgumun ilkini, ikincisini ise tığımı doladım ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yanına tek batıyorum. Yani burun kısmındaki gibi bir tek bir çift yapıyoruz. Yanındaki dolgunun ortasına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere battım. Yine yanındaki dolguma bir tane tek yapıyorum trabzanımı ve üçüncü oldu bu. 1, 2, üçüncü ikili dolgumu da yapıyorum. Şöyle burada ikili trabzan yaptım. Çünkü burada bir tane daha sık iğneye geçmeden dolgu yapacağım. Tığımı doladım. Bir tane tam burada son ilmeğime battım. Yalancı sık iğne yaptım ve burada ilk başta çektiğim bir tane zincirin içine batarak kaydırma tekniğiyle birbirine bağlıyorum. Bir tane zincirimi çektim.
Ve bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi son sırayı yapacağım. Yani dördüncü sıra. Tamamını trabzan yapacağız. Pardon, yalancı sık iğne yapacağız. Bütün taban etrafını şimdi yalancı sık iğne olarak dönüyorum. Aynı şekilde arttırmalarımı da tığımı doladım. Hemen zincirimin dibine batıyorum. Yalancı sık iğne yaptım. Yanındakine de batarak, bütün ilmeklerin tepelerine batarak bu şekilde yalancı sık iğnemizi yapalım. Ön kısımdaki yine arttırmamızın olduğu yere kadar. Evet, bir alt sıradaki ilk ikili dolgumun tam ortasındayım. Buraya şimdi iki tane dolduracağım. Yalancı sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. Yine yalancı sık iğne yaptım. Yanındakine bir tane tek yaptım. Yanındakine tekrar bir tane tek yapıyorum. Bakın yine şu ikili doldurduğum alt sıradaki ikisinin ortasındayım. Buraya çift yapıyorum. Yani iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz bu sırada. Ve yine bu sıradaki iki tane doldurduğumuz dolgularımızın sayısı tekrar 6 tane oluyor. Şöyle ikinci tekimi yaptım. Tekrar çift. İki tane tek yan yana tekli dolgu. Bir tane daha ikili dolgu. Bu sıramızda hepsini şöyle toparlaması için yalancı sık iğne olarak dolduruyorum. Ve tabanımızı bu sırayla tamamlayacağız. Evet, tekrar ikili dolguma iki tane battım. İki tane tek tek ayrı dolgu yapıyorum. 1 2 tek. Yine bir tane çift.
Evet, bakalım tekrar sayalım başlangıçtan itibaren. İlk dolgum 1, ikili, 2, şöyle 3, 4, 5 ve 6 tane. 6 tane arttırmamızı yapmış olduk. İkili batarak ve yine bütün ilmek tepelerine batarak yalancı sık iğne olarak sıramın sonuna kadar geliyorum. Yani topuk kısmındaki bu ikili arttırma yerlerine kadar. Evet, topuk kısmındaki şu ikili çoğaltmalarımın ilkindeyim. Bu ikisinin ortasına yine batacağım. Alt sıradaki ikili dolgumun hemen ortasına batıyorum. Bir tane yalancı sık iğne yaptım. Tekrar batarak ikinciyi yaptım aynı boşluğa. Şimdi iki tane tek yapıyorum. 1, 2 tek yan yana. Tekrar ikili dolgumun orta kısmına denk geldi ve iki tane daha aynı yere dolgu yapıyorum. Evet. Aynı boşluğa yine yaptım ikili dolgumu. Tekrar yanına iki tane tek yapıyorum. 1, 2 tek. Yine alttaki ikili dolgunun orta kısmına aynı boşluğa 1, 2 tane dolgu yaptım. Yani 3 tane daha arttırma yerimizi burada yapmış olduk. Tekrar doluyorum. Yanındaki ilmeğe batıyorum. Bir tane daha yalancı sık iğne yaptım. Bir kere daha dolayıp buradaki şu zincirin dibine tekrar batıyorum. Bir tane de arttırma yaptım. Ve burada şöyle buradaki ilmeğin içine batarak kaydırma tekniğiyle bağladım. Biraz büyük görünüyor. Kadife ip olduğu için de biraz kaba duruyor. Şöyle koyalım. Bakın bir miktar kenarlarından taşması gerekiyor. Şimdi ilmek çıkardığımızda biraz toparlayacak ve tabanımıza eklediğimizde de biraz toparlayacak. Bu şekilde hem boyunda hem de eninde hafif bir büyüklük olması gerekiyor ki tabanımızı birleştirdiğimizde şöyle tabanımız katlanmasın. Evet.
Gayet düzgün duran bir taban oldu. Ben bu tabanlığı tamamen baştan kendim tasarladım. Sık iğne ve yalancı sık iğne üzerine kurdum. Çünkü ikili trabzan yapıldığında bu tabanlığın görüntüsünü çok sevmiyorum. Daha diri ve güzel duruyor. Şöyle tersi de bu şekilde. Evet, tabanımız bu şekilde. Şimdi bunun üzerine ilmek çıkartacağız. Lastik modelini kurarak botumuzu öreceğiz. Daha sonra da tabanımızı tığlayıp taban tığlamayla yaptıktan sonra botumuzu ikisini birbirine birleştireceğiz. Evet, sizler de bu şekilde tabanlık örmek isterseniz benim modelimle, yani kurmuş ve tasarlamış olduğum bu sık iğne ve yalancı sık iğne modeliyle tabanlığınızı yapabilirsiniz. Gerçekten hoş ve güzel duracaktır. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.